Herkese yeniden merhaba. Mucit Anne Mutfağı'na hoş geldiniz. Tarifim için 3 orta boy elma kullanacağım. Elmaları hızlı bir şekilde soyarak tarifimi hazırlamaya başlıyor. İyi seyirler diliyorum. Soymuş olduğum elmaları uygun bir tavanın içerisine küp küp doğrayarak alıyorum. Elmaların hemen üzerine 2 yemek kaşığı kuru üzüm serpiyorum. 1 çay bardağından bir parmak eksik olacak şekilde toz şeker ilavesini de yaptıktan sonra kuru üzüm ve elmanın pişmesini sağlayacağım. Ara ara karıştırarak şekerin erimesini ve meyvelerin pişmesini sağlıyorum. Elmalar bu şekilde suyunu salacak. Tamamen suyunu çektirinceye kadar pişirmeye devam edelim. Meyveler piştikten sonra bir tatlı kaşığı tarçın ilavesini yapıyorum. Tarçın miktarını damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Şöyle yarım kasede irice doğramış olduğum ceviz ilavesini yaptım. Dilerseniz içerisine kuru kayısı, kuru incir de ilave edebilirsiniz. Tam bir kış tarifi olacak. Ayrıntıları kaçırmamak için videonun sonuna kadar izlemeyi ve hala abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Elmalı harcımızı hazırladık. Soğumaya bırakalım. 2 tane yumurtayı uygun bir karıştırma kabının içerisine aldım. Oda ısısında bulunan bir yumurta olması tercih sebebimiz. 1 çay bardağı toz şeker ekliyorum. Yumurta ve toz şeker köpük köpük oluncaya kadar mikserin en yüksek devirinde çırpıyorum. Bu hale gelinceye kadar yüksek devirde çırpmaya devam ediyoruz. Daha sonra içerisine 1 çay bardağı süt, yine aynı çay bardağı ölçüsüyle 1 çay bardağı sıvı yağ ekliyoruz.
Sıvı malzemeleri şöyle bir karıştırıyorum. 1,5 su bardağı da un ilavesini yapıyorum. Ve unu eleyerek kullanacağım. Bu arada bir paket kabartma tozu, bir paket de şekerli vanilin ekliyorum. Hemen unumu eliyorum. Özellikle bu tarz tariflerde unu eleyerek kullanmak çok önemli. Böyle top top kaldı. Hemen onları da eledikten sonra yeniden unuyla birlikte karıştıracağım. Şöyle etrafa dağılmaması için böyle bir karıştırıyorum. Sonra mikserimizin birinci ayarında kek hamurumuzu çırpalım. Tart kekimizin hamuru bu şekilde hazırlanmış oldu. Hemen bir spatula yardımıyla bu şekilde toparlıyorum. Kıvamımız bu şekilde olacak. Tart hamurunu katı yağla tamamen her tarafını yağladıktan sonra hemen kek hamurumu tart kalıbının içerisine boşaltıyorum. Son olarak kalıbımı tezgahın üzerine böyle bir iki defa vuruyorum. Kabarcıkların çıktığını görüyorsunuz. 180 derece alt üst ayarlı fırında 20-25 dakika kadar pişmesini sağladım ve hemen ters çevirdim. İlk sıcaklığı geçtikten sonra soğumuş olan elmalı harcımızı tart kalıbımızın bu boş kısmına ekliyoruz. Eğer böyle bir kalıbınız yoksa küçük boy borcam da kullanabilirsiniz. Ama daha görsel olmasını istiyorsanız tart kalıbını kullanmanızı da tavsiye ederim hepinize. Hemen şöyle düzleştiriyorum.
Tam bir kış keki. Hem görseli hem lezzeti ısrarla denemenizi tavsiye ederim. Dilimlemek için 15-20 dakika beklemenizi tavsiye edeceğim. Çünkü çok daha kolay dilimlenecek ve üzerindekiler de dökülmeyecek bu şekilde. Son olarak üzerine biraz Hindistan cevizi serpiyorum. Bir süre bekledikten sonra dilimleyip sizlere iç dokusunu da paylaşmak istiyorum. Buram buram tarçın ve elma kokan tart kekimiz hazırlandı. Hemen uygun bir servis tabağının içerisine alıyorum. Dilimlemeden önce biraz beklettiğimiz için bakın hiçbir şekilde üzerinde dağılma söz konusu değil. Gerçekten çok lezzetli. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Afiyet olsun.